Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Şevval. Normalde kitaplığımın önünde olurum ama bu sefer ışık gelmediği için tekrar salona geldim. Ve ne hikmetse salonda çenem açılıyor. E, anlatacağım da çok kitap var. Göstermek istediğim de çok kitap var. O yüzden uygun bir ortam seçtiğimi düşünüyorum. Ee, bu yoruma istinaden bu videoyu çekiyorum. Şu yana ya da bölünmüş ekran yaparım. Yana koyarım resmini. Siz de daha rahat okursunuz. Yorum şu şekilde. Yorum yapan öncelikle teşekkür ederim. Sadece B yazdığı için direkt e, okuyorum. Yorumlarına güvendiğim için tekrardan sana bir soru sormak istiyorum. Ben şimdi fantastik kitap okumadım. Daha öncesinde de elimde şu an Harry Potter seti, Lordlar ve Varisler seti var. Sence bu kitaplardan başlayayım mı yoksa Dikenler ve Güller Sarayı, Cam Şato gibi serilerle mi bu dünyaya adım atmalıyım? Teşekkür ederim şimdiden demiş. Ben teşekkür ederim yorum yazdığın için öncelikle. Şu şekilde az çok beni tanıyorsunuz. Nasıl kitaplar sevdiğimi öğrendiniz. Ama ne yazık ki benim sizi tanıma fırsatım olmuyor. Bilmediğim içinse size e, kademeli olarak kitaplar getirdim. Birinci göstereceğim kitaplar çok kolay, herkesin okuyabileceği, on yaş üstü insanların okuyabileceği tarzda kitaplar. İkincisi ise e, fantastik evreni daha kolay, birazcık daha içerisine aşk giren kitaplar. Üçüncüsü de smart ve fantastik karışık kitaplar. Hani hangisi size hitap eder? Ona göre seçip bakabilirsiniz. Harry Potter ve Lordlar ve Varislere gelecek olursam da bence Harry Potter'dan başla. Harry Potter yedi kitap. Evreni bir balon gibi. Hani böyle olduğu içinse ilk dört kitabını çok rahat okursun. Kafanda da çok rahat bir şeyler canlanır. Ama beş, altı, yedi işin içine girmeye başladığı zaman zaten dördüncü kitaba kadar bir altyapın olmuş oluyor. Üstüne koyarak kademeli bir şekilde e, evrenin çeşitliliğini görmüş olursun. Hani Lordlar ve Varisleri daha ben okumadım. O yüzden ona yorum yapamıyorum. E, Cam Şato için ise şunu söyleyebilirim. Cam Şato'dan kesinlikle başlama. E, Cam Şato'nun evreni birazcık daha farklı. Epik fantastiğe de giriyor birazcık açıkçası. Romantik fantastik alanı da var. Epik olan tarafı da var bence. Savaşlar oluyor ve kitapların sayfaları çok kalın. Senin Sarah James okumanı tavsiye etmiyorum mesela. Çünkü hiç fantastiğe başlamadıysan e, Sarah'nın tadını mesela birazcık daha e, çıkarmanı öneririm. Böyle hafif fantastikler okursun, fantastiğe giriş yaparsın. Kafanda nelerin nasıl canlandığını görürsün. Akabininde Sarah'nın dünyasına adım atarsın ki bundan asla pişman olacağınızı sanmıyorum. Romantik fantastik seviyorsanız kadın sizi asla hani e, şaşırtmıyor. Cam Şato ya da e, Dikenler Sarayı arasında kalırsanız da ilk Dikenler ve Güller Sarayı'ndan bence başlayın. Çünkü Cam Şato'da ben şunu gördüm. E, Dikenler ve Güller Sarayı'nın aslında temelini atmış. E, aynı şekilde hani ikisini aynı anda okursanız kurguların Benzediğini görüyorsunuz. Mesela Celena'nın kitap okuması, Dorian'ın saçının e, siyah gözlerinin mavi olduğu, e, Cole'un o savaşçı komutan özelliğini falan Dikenler ve Güller Sarayı'nda görüyorsunuz ama benzerlik olarak hani hani öyle benzerlikler bu bunun aynısı değil, sadece temelini oluşturmuş. Ben bunu gördüm o kitaplar arasında, buna dikkat ettim. E, İlla Sera'dan başlamak istiyorsanız Dikenler ve Güller Sarayı ile başlayın. E, çok güzel, ben çok seviyorum. Kafanızdaki oluşan evrene bağlı her şey. E, o yüzden size bırakıyorum bu kararı. Size söyledim farklarını. Yana da görsellerini koyacağım. Mesela kitapları anlatırken Dikenler ve Güller Sarayı ile alakalı zaten videoyu çektim. Oraya izleyebilirsiniz. Ee, Cam Şato'nun da videosunu çekiyorum. Kitapları okurkenki tepkilerimi. Henüz onu yayınlamadım. Dördüncü kitaptayım. Ee, o şekilde Sera için bunları söyleyebilirim. Şimdi gelelim fantastiklerde ilk e, göstermek istediğim kitaplara. Bunlar başlangıç kitapları. Ee, dili, kafanızda oluşacak dünya çok basit. Hatta böyle bir şey seyrediyormuşsunuz hissine de kapılabilirsiniz. Birincisi Öte Diyar, ikincisi ise Kışkent. Bu Tahereh Mafi'nin kitapları. Ee, Beni Bırakma, Beni Yakma gibi serileri vardı. Hani e, biliyor musunuz bilmiyorum. O yazarın kitapları. Öte Diyar'da şunu anlatıyor. Burada gördüğümüz kişi Alice. Renkli bir dünyada yaşıyor ve kendisi o dünya içerisinde renksiz. Ve bundan dolayı ise o dünyada çok fazla sırıtıyor. Bu da Oliver. Yanılmıyorsam dokuz yaşındaydı hani. dokuz yaşında ve e, babası yok. Annesiyle birlikte kardeşleriyle yaşıyor. Kendi dünyasında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yeteneklerini keşfetmeye çalışıyor. Ve bu süreçler içerisinde babasını arıyor. Oliver'ın ise bir tane görevi var. Bu görevini tamamlayabilmek için ise Alice'e ihtiyaç duyuyor. Ama Alice'le araları kötü olduğu için ona ulaşmanın yollarını arıyor ve o yollar arasında babasının bulacağını söylüyor. Böylelikle bir maceraya atılıyorlar. Hani birincisi bu şekilde başlıyor. İkinci kitabım Kışkent. Kışkent'te şu şekilde başlıyor. Kitapta gördüğümüz kız Leyli. Şöyle saçını dikkatli bakın cildine. Üstündeki kıyafetlerini bir incelemenizi istiyorum. Çünkü kitabın içerisinde çok fazla detayı e, yansıtıyor bu kitap kapağı. Ben çok seviyorum kapağını. Leyli on üç yaşında ve e, ölen cesetleri yıkıyor. E, daha önce bu mesleği ailesi yapıyordu. Fakat ailesi öldüğü için bu meslek ona kaldı. Ve e, yaşadığı evde tek başına kendi ölülerin cesetlerini yıkıyor. Onları öteki dünyaya yollamaya çalışıyor. Bulunduğu çevrede hiç Leyli'ye yardımcı olmuyorlar. Kendi e, barınma ihtiyacını dahi zar zor karşılıyor. Yiyecek ihtiyacını da çok zor karşılıyor. Kışkent ve Öte Diyarı ayrı kitaplar sanıyorlar. Aslında bunlar bağlantılı, ayrı okunacağını söylüyorlar ama bence öyle değil. Çünkü Oliver'ın bir görevi olduğu gibi Alice'in de bir görevi var. O görevi tamamlamak içinse Leyli'nin diyarına gidiyorlar. Bunlar farklı diyarlarda yaşıyor.
Leyli'nin diyarına geliyorlar ve gördüğünüz gibi Leyli'de bir takım değişiklikler var. Normal çocukların olduğu gibi değil. Çok fazla yıpranma var, gözlerinin rengi soluyor, saçlarının rengi değişiyor. Yani e, onun üzerine çok fazla sorumluluk bindirilmiş ve hiç kimse de yardımcı olmuyor. E, bu üçünün hikayesini okuyoruz. E, hatta şöyle bir alıntısı var, ben seviyorum, onu da söyleyeyim size. Sayfa iki yüz yetmişte tüm olayları özetleyen bir alıntı var. Dışkent Mortiumlarına inanmayı bırakmıştı. Halkın bu geleneğe olan inançsızlığı onları ve kasabalarını yarı yolda bırakmış, bu süreçte onların masum bir kıza ve babasına düşman etmiş, ikisine de adil olmayan kara lekeler sürmüştü. Leyli yıllardır açlık çekiyor ve zar zor hayatta kalıyordu. Az para alıyor, çılgınca çalışıyor ve toplumca dışlanıyordu. Kimse ona saygı duymuyor, yabancılar ölüleri Leyli'nin kapısına bırakıp kayboluyor. Bazen temsili az bir para bırakıyor, bazense hiçbir şey bırakmıyordu. Mortimer eski püskü paçavralar giyiyor ve buz gibi soğukta uyuyordu. Yeterince yakacak oduna bile parası yetmeyecek kadar fakirdi. Ve yine de genç kahramanımız kendini işine ve sevdiği pek çok ölüye adamıştı. Bugün sevgili okur onun arkasında duracaklardı. Şey, hem de kelimenin tam anlamıyla. Bu sonuncu cümleyi bilerek okudum. Çünkü fark ettiyseniz gel peşimden okur, hadi beni takip et gibisinden hikaye sizi çekiyor ve böylelikle okumanızı sağlıyor. Aynı böyle çizgi film izliyormuş hissini yaratmıştı benim de ilk okuduğumda. O yüzden çok hoşuma gitmişti. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Dikenlerin Büyüsü. Şöyle yakından göstereyim. Bunun ciltsiz seçeneği de var. Buna bakabilirsiniz. Yan baskısı da çıkmış şimdi. Burada kütüphaneyi, kütüphanecileri seviyorsanız kesinlikle bakabilirsiniz. Çok çok başlangıç seviyesinde bir kitap. Bu kitapta en sevdiğim özellik şuydu. Şöyle yana kayayım. Silas'ı gösterici göstereceğim. Elizabeth'i göstereceğim ve ana erkek karakteri göstereceğim. Ee, çok tatlılar. Ben seviyorum. Silas'ın özelliği şu. Kendisi bir iblis ve kediye falan da dönüşebiliyor. Bembeyaz. Çok güzel. Ve e, o iblisi çağırmanın da bir bedeli var. O iblisi çağırdığınız zaman sizin sadık bir hizmetkarınız oluyor. Fakat sizin ömrünüzden de bir yıl talep ediyor. Bazen beş oluyor. Bazen yirmi oluyor. İçindeki açlığa bağlı olarak bu değişiyor. E, dikkatinizi çekebilir. Bence bakabilirsiniz buna. Bir Türk yazardan seçtim. Hekate'nin Kızları. Bu birinci kitabı. Çok detaylı. Biraz detaylarını göstereyim size. İçi şu şekilde. Bir de şömizini çıkaralım. Ya eminim hepiniz duymuşsunuzdur bunu. Çünkü ilk çıktığında böyle bir Harry Potter'a falan benzetildiğini söylüyor. Yazar da zaten hani demiş, saklamıyor, hani e, ilham alarak yazmış. O yüzden ben bir sorun görmedim. Ben bu kitabın ilk yüz sayfasında çok sıkıldım. Ama sonrasında gerçekten sarıyor. Hikayeyi içine alıyor size. Ee, yazarın dili sanırım bunda çok büyük bir etken. Ee, okutuyor. Gerçekten okutuyor. İlk hikayenin başında Erin bir Çin lokantasında ve ona bir kağıt geliyor. Ee, bu kağıt Çin kurabiyesinin içerisinden çıkıyor. Kağıdı açtıkça kağıt büyüyor. Ee, tabii bu buna ihtimal vermiyor. Eve gidiyor. Kendisine mektuplar geliyor. Demesinden çağrıldınız gibisinden.
Ee, bu tabii buna ihtimal vermiyor. Gerçek olabileceğini falan ilk düşünmüyordu ama çok istiyordu mesela böyle bir şeyin gerçek olmasını. Ve e, kendisi sonunda o cadı okuluna gidiyor. Yazar kendi de Winx'e benzetti. Şimdi ben Winx'e benzetmek istemiyorum ama Winx'i, Harry Potter falan seviyorsanız e, güzel. Ama ben bu yönlerini söylemeyeceğim. Şunu söyleyeceğim. Titsi diye bir deniz tanrıçası giriyor. Of of of, çok iyi. Gerçekten sadece Titsi'nin hikayesini yazsa ben alır okurdum. O kadar güzel yazmış Titsi'yi. Hatta kitap çıktığında şöyle şeyleri vardı. Hala gelir mi bilmiyorum. Hani koyarlar mı koymazlar mı? Bu şekilde. Erin çağrıldığı cadı okuluna gidiyor ve orada çeşitli arkadaşlar ediniyor kendine. Ve e, bir gün hamamlara gidiyor onlarla birlikte. O hamamdaysa onu bir e, ses çağırıyor kendine doğru. Ve o da o sesi takip ediyor. Bu Titsi'nin görseli. Posteri. Ben normalde poster falan saklamam, atarım direkt. Çok bana hitap etmiyor ama bunu sakladım kitabın içerisinde. Orada Titsi ile karşılaşıyor. Titsi'nin iyi mi kötü mü olduğunu çözmeye çalışıyor. Savaşçılar Okulu diye bir okul var. Orada da sadece erkekler var. Ee, Erin'in gittiği cadı okulu gibi. Orada da erkek karakterler gidiyor. Güzel yani. Bu ikisi de dediğim gibi başlangıç. Hani başlangıç olarak bu üçünün tarzında kitaplara bakabilirsiniz. Ee, birazcık seviyeyi arttıralım isterseniz. İçeriye birazcık daha fazla romantiklik girsin. Burada da iki kitap göstereceğim size. Yılan ve Güvercin. Bu birinci kitabı. Üç kitaptan oluşuyor. Tamamlanmış bir seri. Bu ikinci kitabı. Bu ise üçüncü kitabı. İlk kitabından başlayayım. Burada Cadı ve Cadı Avcısı'nın hikayesi anlatılıyor. Ana karakterdeki kızımızın ismi Lou. Lou cadılar arasında yaşıyordu önceden. Ailesi onu bir sunakta boğazını kesmek isterken kaçtı. Hatta boğazında da böyle derin bir kesik var. Şöyle yana koyacağım aynı şekilde görsellerini. Ee, kaçtıktan sonra ise kendisi biriyle tanışıyor. O da kan cadısı. Ee, ve arkadaşlıkları başlıyor. Çeşitli yerlere gidiyorlar, geziyorlar. Erkek gibi de geziyor. Ağzında küfür eksik olmuyor. Ee, çok böyle tuttuğunu koparan, sataşıyor birilerine falan. Her yerden, her taşın altından Lou çıkıyor. Çünkü e, şartlar aslında biraz onu da mecbur kılmış. Yaşadığı yerde cadıları avlıyorlar ve yakıyorlar. O da yakalanmamak için kılıktan kılığa giriyor. Hikayesini asıl ilginç kılan yer de tam olarak burada başlıyor. Reed ismindeki karakterimiz ana erkek karakter ve kendisi cadıları avlıyor. Küçük yaşta bir papazın yanında yetişmiş ve avcıların içerisinde büyümüş biri.
Ve e, en seçkin avcı olarak gösteriliyor. Bir gün tesadüf eseri Lou ile karşılaşıyor tiyatro salonunda ve e, gülünç bir şekilde aslında karşılaşıyorlar. E, rezillik çıkmaması içinse e, onu büyüten papaz onları evlendiriyor. E, ve birlikte yaşamaları gerekiyor artık. Çünkü eş olmuş oluyorlar. Hikayeleri ondan sonra başlıyor. Aşırı komik birinci kitap. E, çok fazla yetişkin sahnesi yoktu. Sadece bir yerde mi ne vardı? Hani çok fazla göze batmıyor, rahatsız etmez. Ben sevdim. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Birinci kitabın gidişatı bu şekildeydi. İkinci kitap biraz kaçış kitabıydı. Karakterlerin içsel dünyasındaki e, kaçışları da görüyoruz. Çevresindeki kaçışları da görüyoruz. E, çok fazla Reed'in annesini sevmeyebilirsiniz. Bilmiyorum, ilk okuduğumda farklı gelmişti bana. Üçüncü kitapsa artık olayların çözüldüğü yerler. Kurtları görüyoruz. Yine burada da tanrılar dahil oluyor. Olağanüstü güçler var. Şekil değiştirenler de var aynı şekilde. Sonunda biraz üzülebilirsiniz. Mesela bu üçüncü kitap benim çok fazla beklentimi karşılamadı. Bu serinin asıl top kitabı birinci kitabı. Ondan sonra yazar bir şekilde toparlayamamış ama bu çok da kötü bir toparlayamama değil. Benim toparlayamadı dediğim şu: karakterlerin çatışmalarını okumak yerine bu yarattığı hikayenin evrenini anlatsaydı hikaye bambaşka yere giderdi. Hani kurtlar geçiyor, o şekil değiştirenleri de okuyoruz ya. Onların da hayatlarını birazcık daha açsaydı, o gördüğümüz tanrının e, şeklini, şemalini anlattın ama hani o tanrı da birazcık bir şeyler yapsaydı da ortalık karışsaydı. Farklı olabilirdi ya dediğim gibi. Ama seversiniz. Hani ilk kitabını alın, severseniz devamını alırsınız. Tane tane alın. İlk üçüne hemen sipariş vermeyin. Sevip sevmeyeceğinizi çünkü bilmiyorum. Ee, dediğim gibi konusu bunun çok dikkat çekiyor ve güzel. Cadı ve cadı avcısının ilişkisini okuyorsunuz. Burada ise Signe isminde bir tane kızımız var. Kendisini peşinde ölüm küçüklükten beri bırakmıyor. Bunun ise kitapta belli başlı sebepleri var. Ee, en sonunda kaldığı evde teyzesi ölüyor ve o bir akrabasının evine gidiyor. O gittiği evde ise de evin sahibinin karısının öldüğünü öğreniyor ve o ölen karısı Signe'ye gözüküyor. Benim cesedimi bul, benim başıma gelenleri çöz gibisinden. Ve böylelikle hikayesi başlıyor. Kadının başına aslında ne iş geldiğini okuyoruz. Ölümün bu kitaptaki yerine görmüş oluyoruz. Ölüm erkek karakter şeklinde. Hani romantize etmeyecekseniz çok güzel bir şekilde okursunuz. Kitap Victoria döneminin özelliklerini taşıyor. Çay partileri, çay baloları, yüklü miktarda çeyizler. Mesela çeyiziniz sizin paranız ve paranız ne kadar iyi olursa kendinize o kadar iyi bir eş seçiyorsunuz. Statünüz toplum tarafından yükselmiş oluyor. Signe'nin da zaten hani böyle kendine iyi bir eş seçme gibi bir düşüncesi vardı. Bu sonra da kitapta geri plana atıldı. Bu geri plana atılması iyi oldu çünkü kitabın ana özelliği çıkmış oldu ortaya. Türkiye'de de yeni çıktı. İkinci kitabı da zaten basılacak.
E, kitaba yeni yeni karakterler de dahil oluyor. Çok basit kurgusu, çok rahat okunur. Şimdi gelelim son üç kitabıma. E, bunları özellikle sona bıraktım. Ve bunlar aslında birkaç kitabın bana göre muadili. Yani benzeri gibi, onu söyleyeyim. İlk olarak Rhapsody'den başlayayım. Rhapsody'nin ben birinci kitabını okudum ve çok seviyorum biliyorsunuz. Henüz ikinci ve üçüncüye başlamadım. Sevmemin nedeni Desmond'ın Rhyse'ın özelliklerini taşıması. Tabii ki de hani yüzde yüz taşımıyor. yüz üzerinden yüzde bir iki taşıyor. Mesela onun da kanatları var, uçuyor. Onun da bir şehri var. Var. Onun da hep gözü Calypso'nun üstünde küçüklükten beri hep ona odaklı yani. O yüzden seviyorum. Konusunu anlatayım size biraz. Calypso isminde bir tane kızımız var. Kendisi on altı yaşında bir cinayete karışıyor ve e, pazarlıkçıyı çağırması gerekiyor. Pazarlıkçı da aslında Desmond ismi bu. E, pazarlıkçı her yaptığı anlaşma karşılığında e, Calypso'nun koluna bir boncuk koyuyor. Şöyle göstereyim. Bunun sırası epey uzun. Normalde bu kadar uzun olmaması gerekiyor. Çünkü pazarlıkçı e, hemen bedelleri talep ediyor. Calypso'da bu böyle olmamış. Calypso'nun bu kadar boncuğun olmasının sebebi kendini yalnız hissediyor ve e, yalnız kalmamak için her fırsatta Desmond'u çağırıyor. Desmond o cinayetin üstünü örtüyor ve e, reşit olana kadar hep Calypso'yu gözetiyor. Ama aralarında ister istemez bir çekim oluyor. E, Calypso reşit olmadığı için onu istemiyor. Ve Calypso'nun başka hayatı oluyor. Desmond başka yere gidiyor ama bu kolundaki boncuklar hala duruyor. Calypso'nun da kendine kurduğu bir tane şirket var. Bir sevgilisi var. Hayatına o şekilde devam ediyor. Yakın arkadaşıyla birlikte çalıştırdığı bir işi var. Bir gün Desmond eve geliyor ve borçlarının karşılığını istiyor. Hikayesi de bu şekilde başlıyor. Rhapsody'nin de ciltsiz seçenekleri var. Hani Dikenler ve Güller Sarayı'nı seviyorsanız ya da okumadıysanız veya ona benzer birazcık Rhyse'ın özelliklerini taşıyan bir şeyler okumak istiyorsanız Rhapsody'ye bakabilirsiniz. Ee, Calypso'nun çok fazla siren özelliği gösterdiğini düşünmüyorum. Calypso bir siren ve e, insanları büyülemek için sesini falan kullanıyor ya da dış görünüşünde bir parlama oluyor, çok güzel. E, siren özelliğini göstermiyor dememdeki sebep şu. E, biliyorsunuz sirenler suya girdiğinde şekilleri değişiyor. Bunun çok şekli değişmiyor. Güzel, tatlı, romantik, fantastik, e, merak unsurları uyandıran bir kitap. E, başlangıç seviyesi için bence güzel olur diye düşünüyorum. Fiyatı da uygun çünkü elli dört liraydı en son. Hani bir fiyat vermeyeyim, bakarsınız yarın fiyatı uçar. Aman aman. Burada da hikaye şu şekilde başlıyor. Ee, insanlarla elfler arasında üç bin yıl önce bir tane anlaşma yapılmış. Her yüz yılda bir bir insan kraliçe elflerin dünyasına gidiyor, orta dünyaya gidiyor.
Ve orada yaşayıp ölüyor. Arada bir hani kendi dünyasına gelme hakları var. Bu yüzyılda insan kraliçe bulunamıyor ve elf kralı gelip insan kraliçeyi diyarına götürmek istiyor. Bu şekilde hani aramasını, onu bulmasını okuyoruz ve kendi diyarına götürdüğünde o kraliçenin oraya neden geldiğini, oradaki görevini okuyoruz. İlk okuduğumda çok hoşuma gitti. Mesela devam kitapları da olacak ama farklı hikayeleri anlatacak. Perileri anlatacak, kurt adamları anlatacak. Devamını okurum. Tek kitap okuyup rahatlıkla bitirirsiniz. İkisi arasında anlaşmalı bir evlilik oluyor. İnsan kraliçe o diyardaki tahta oturunca yaşanan değişimleri okuyoruz. Ee, güzel merak unsuru uyandırıyordu bence. Aralarında geçen diyalog gerçekten saygılı bir diyalog. Ee, böyle yani nasıl anlatsam, bazen böyle beni e, kitaplarda irite eden şeyler oluyor. Böyle zorbalık, baskı ya da hani saplantılı aşk gibi şeyler. Ben rahatsız oluyorum. Bu kitaplarda mesela bu yok. O yüzden hani gönül rahatlığıyla söylüyorum. Tek burada söyleyeceğim şey, burada da yetişkin içerik var. O kadar sadece. Ee, bu üç kitaplık bir seri. Ateşin Vaadi, Ateşin Nefesi, diğeri ise Ateşli Yürek. Üç kitap şeklinde e, hikayenin konusu şu şekilde başlıyor. Bunların zaten bir okuma vlogunu falan da çekmiştim. İstiyorsanız önceki videolarıma bakıp izleyebilirsiniz. E, Cat isminde bir tane kızımız var. E, kendisi bir krallıkta yaşıyor. Annesi o krallığa hükmediyor. Oranın kraliçesi. Ve kardeşleri var. Küçük yaştan itibaren annesi e, kardeşlerini öldürmeye zorluyor. Böylelikle hani yeteneklerini görmüş oluyor. Kimin güçlü kalıp kimin öleceğine bakıyorlar. Ve kardeşleri açlık oyunlarında gibi hani birbirlerini öldürmek için yarışıyorlar. Cat en sonunda o krallıktan kaçıyor ve hani kaçtıktan sonra da kardeşlerinin bazılarının peşine düşüyor. Ee, onlardan kaçıyor hem hem e, kendi kaderinden kaçıyor bir nevi. Bir sirke katılıyor. O sirkte yüzünü gözünü boyuyor. Bir kahin olarak devam ediyor. Kendisi aynı zamanda bir kral seçen, dokunduğu insanların kaderini falan görüyor ya da e, güç emebiliyor. Değişik yetenekleri var açıkçası. O sirkte ana erkek karakterle tanışıyor. Ana erkek karakter onun bir kral seçen olduğunu anlıyor ve Cat'i e, ilk başta zorla götürüyordu kendi krallığına. Kendi işine yaraması için götürüyordu. E, bu konularda birazcık hoşuma gitmemişti ilk okuduğumda ama gerçekten cringe bir kitap. Ben bu seriyi biliyorsunuz aşk nefret arasında bir yerde gidip geliyorum. Hem seviyorum hem sevmiyorum. Dediğim gibi cringe yerleri var. Nedeni bu. İlk kitapta çok eğlenmiştim. İkincide de aynı şekilde. Merak unsurumu çok fazla hani e, yukarıda tutuyor seri. Tanrılar giriyor. Yunan tanrıları işin içine giriyor. E, bazı yerlerde ilahi müdahaleler oluyor. E, Cat'in Bu güç çalmakla ilgili yaptığı şeyler hani e, çok değişik gelmişti ilk okuduğumda. Bana ne vibe'ını veriyor biliyor musunuz? Bilmiyorum, bazıları diyebilir ki ne alaka ama bende o hissiyat yaratıyor. Kan ve Külden'in bazı yerlerini görmüş gibi hissediyorum. Ana erkek ve kadın karakter arasındaki geçen e, şeylerde. Bunun nedeni ise şu, hani tanrılar işin içerisine giriyor, tanrı konuşturması falan oluyor. Çok çok az bir benzerlik. Ama hani dediğim gibi bana o vibe'ı verdi. Hani Kan ve Külden'i seven bunu da sever bence. Ay daha konuşurum da kırk yedi dakika konuşmuşum. Ses kalmadı artık. Bugünlük bu kadar yapalım. Epey de kitap gösterdim. Umarım aralarında sevdiğiniz olur. Şimdi elime almaya çalışıyorum ama alamayacağım. Şöyle bir iki tanesini alayım elime. Ee, benim severek okuduğum kitaplardı bunlar. Ee, dediğim gibi hani temel düzeyden başladım. Bunlar e, başlangıç fantastikleri hani. Bunları severseniz diğer fantastikleri çok sevip çok rahat okuyabilirsiniz. Ee, çoğunu da tek kitap seçmeye çalıştım. Ya da fiyatı uygun olanları seçmeye çalıştım ki rahat ulaşıp alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki fiyatlar arttı. Fiyatlara çok değinmek istemiyorum. Ciltli ve ciltsiz seçenekleri var bu gösterdiğim çoğu kitabın. Ee, ilk kitaplarını alın. Hoşunuza giderse ikinci kitaplarını alırsınız. Tavsiyem bu yönde benim. Ee, umarım seversiniz ya da faydalı olur bu video. Eklemek istediğiniz şeyler varsa da söyleyin. Hani yorumlarda bunu eksik falan söyledin diye de ekleyebilirsiniz. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.